Past lives could never hold me down.
Hadi hadi sen de gel birlikte oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Gürbüstan bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez, saklanır Kekstra'lar. Nazlı okul birincisi, Kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, Kekstra'yı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine Kekstra oldu. Nazlı jölenin kremanın tadına yine doydu. Aa, aa, kek değil Kekstra. Çöpü dök çöpü at çöpü dök çöpü at çöpü dök çöpü at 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 çöpü dök çöpü at çöpü dök çöpü at çöpü dök çöpü at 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 çöpü at çöpü at dök çöpü dök çöpü dök at çöpü at çöpü at akmasın kokmasın at çöpü at korona çöpü dök korona çöpü at korona çöpü at.
Türkiye'nin çöp torbası Koroplast. At çöpü at!
Kaç gün kalacağız orada?
Birkaç gün kalırız. Ne oldu?
Herhalde yakıt bitti.
Daha yeni almamış mıydık yakıtı?
Evet.
Aa, Erol Gaz.
Geçmiş olsun abi, siz de mi yolda kaldınız? Evet ya. Bir de Erol gazı deneyelim. Bakalım nereye kadar gideceğiz? Tabii.
Bittiği yere kadar gidelim.
Hadi o zaman.
Bu yakıt bitmeyecek herhalde.
Baksana kaç saat oldu yollardayız, halen devam ediyor, bitmedi.
Babacığım, ne zaman bitecek bu yakıt?
Yol bitti, yakıt bitmedi.
Her gaz otogaz değildir. Erol Gaz, gerçek otogaz.